Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişiyle aranızdaki üçüncü kişi engelleri ortadan kalkacak mı? Bu bir kolektif açılımdır. Ee, zamanlı zamansız şu videoyu gördüğünüz andan itibaren geçerlidir. Ee, lütfen size uyuyorsa e, etkileşim için olumlayıp yorumlara yazın lütfen. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, kartlarımız gerçekten çok güzel açıldı ve konuyu zaten direkt ortaya seriyor. Bakın evet diyor, aranızda üçüncü kişi engelleri var. Bu ilişkiyi yoruyor, yıkıyor, bitiriyor diyebilirim. Ama orada da bir mevcut bitiş var. Belki uyuyamıyorsunuz bazı geceleri, bazen her şeyi bırakıp gitmek istiyor olabilirsiniz. Kafanızda ikilemler var fakat karşılıklı sevgi, duygu, aşk kartımız gelmiş. Sizin yolunuz bir. Düşünüyor, düşünüyor ve e, harekete geçecek. Beklediğinize, sabrettiğinize değecek diyebilirim. Hasat zamanı diyor çünkü. Yeni kıvılcımlar, yeni başlangıçlar var. E, bu üçüncü kişi engelleri beş hafta, beş ay içinde inşallah en kısa süre olur. E, ortadan kalkacak olarak gözüküyor. E, bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda ben Ayşegül tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.